Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure devam ediyoruz. Videom 1000 görüntülemeye ulaştı. Hatta şimdi ulaştı. Gördüğünüz gibi en sonki halde. Hiçbir şey yapmadım. Altında 4. Hatta buradaki ünlemler bile duruyor. O kadar bekledim yani size. Şuna geçelim de arkadaşlar, böyle demesin. Ben böyle durmasını sevmiyorum da. Vazgeç. Şimdi interneti baştan kapatalım ki reklam gelmesin. Geçen gelmişti. Da ben orada kestim. Çok kesememiştim. Şimdi Kar Vadisi'ne gitsek mi? Yoksa bu ne? Bu ne? Tam çabuk çöl haritasına gitmemiz lazım. Orayı ben biliyorum bu arada nerede olduğunu. Ya da arkadaşlar şimdilik burada kaç ayımız var? Tamam, 8. Şimdi arkadaşlar hemen Kar Vadisi'ne gidelim. Ben nereye gidiyorum? Heh. Ya. Tamam. Ha bu arada bu kırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Abi B'ye basılı tuttuğumuzda böyle şöyle çekelim. Dur, göstereceğim şimdi bunu size hemen. Yarın da video atacağım. Artık biraz video atmaya başlayacağım. Bakın. Ama arkadaşlar böyle çöl haritasında da var da onda bütün haritasını, bütün ayları kurtarmanız lazım. Honeycombs böyle. Şimdi isterseniz hemen gidelim. 150 altın. Tamam gidelim. 8 ayı.
Burada yaşayan bazı penguenler ve rengi henüz zehirlenmemiş. Aynı şeyleri diyor işte. Şimdi size en kısa yolda hemen şuradaki ayı kurtarabiliriz. Hatta belki bunu hadi speedrun'lı yapacağım. Abi daha yeni geldim abi. Hop. Hop. Aldım. Bakalım kaç almışız. Bronz almışız. Sıkıntı yok. Gene reklam girdi arkadaşlar. Anlamadım. Neyse. Galiba hemen internetin yanında olduğum için. Acaba şuradan gidebilir miyiz? <laughs> Gidemedik. Neyse o zaman diğer ayımızı kurtaralım hemen. Şöyle yapalım. Burada iki tane anahtar var. Bir tane yapbozu var. İstersen hemen. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Hayır dur. Böyle yapıyoruz. Bunu çekiyoruz. Sonra bunu. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bu zaten buraya böyle birleşmiş oluyor. Sonra bunu böyle yaparken şunlarla yer değiştireceğiz. Oldu burası da. Sonra bunu üste alıyoruz. Bunu da buraya alınca bunu da ortaya alıyoruz ve hemen kurtaralım. Zaten şurada da gösteriyor. Şurada. İkincisini de kurtaralım. Özgür bıraktın Alex. Tamam devam. Şimdi burada bir tane anahtar var. Alıyoruz ve bu anahtar nereye gidiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Onun için ya benim bildiğim en kısa yol burası. Hop. Ya sen bir... Aa! Heh, öldü tamam. İşte o ayı da burada. Ha, bir de şurada da bir tane var. Oraya nasıl gideceğiz söyleyeyim mi? Şuradan tırmanacağız.
Hop. Hayır. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım şuraya. Sonra buradan göbek desteği yapıyoruz. Yani A, B yapıyoruz. B basılı tutunca yapılıyor. Yoksa tekten tıklarsanız bu oluyor. Şimdi bunun anahtarı nerede? Niye arkasında zıplama paleti var? Çünkü anahtarı almak için. <laughs> Duman çıkardı. Rodop. Şimdi geldik buradaki sandığımıza. Sonra buradan bunu buluyoruz. Yani bu ev çok şanslı bir ev diyebiliriz. Zaten şey arkadaşlar, sandığı açtıktan sonra ondan sonra böyle çıkabilirsiniz. Sonra böyle yaparsınız. Ya da yapamadıysanız bunu yaparsınız. Burada duruyorsanız zıpladığınızda oradan bunu alıyorsunuz. Sonra buradan da çıkabiliyorsunuz. Şimdi hop, öl bakayım. Buradan çıkamayız. Çünkü boyumuz ama şöyle bir şey denersek. Dön yapamadım. A, B, S olmuyor. Tamam, devam edelim. Hoppa. Mesela iki vuruşluydu. Ama ara sıra galiba öyle oluyor. Bazılarında. Şimdi şuradan gördüğümüz altınları toplayalım da sonra uğraş. Tamam. 99 altın kaldı. Değil artık. Ha. Burası ne ben de bilmiyorum. Galiba buradan buraya çıkmak için. Ama hiç gerek yok. <laughs> Ya oyunun başında olduğumuz için böyle yardımcılık yapıyor da. Hiç gerek yok. A basılı tut B'ye. Zıpla tabii bazı yerlerde hep olmuyor. Mesela burada olmuyor. Ama burada oluyor. Şimdi burada ne yapacaksınız? İki kere yani çift alış yaparak, yani iki kere atlayarak buradan sadece çizgilerin orada durmayacaksınız, bu kadar. Hop.
Onu aldım. Orada bir tane kalmış. Aha. Şimdiden 4 tane kurtardık. Buradaki altınları da almamız lazım. Buradan da çıkabiliriz bu arada. Hoppa. Sonra buradan böyle çıkalım. Oradaki tüm altınları aldık mı ona bakacağım da arkadaşlar. Buradaki tüm altınları almamışız. Alalım. Hoppa. Şimdi hatırladığım kadarıyla başka nerede var söyleyeyim mi arkadaşlar? Heh, tamam. Şimdi şuraya gideceğiz. Ha, bu arada şurada da ayı yüzlü fiş var. İşte ayı yüzlü, baksanız burun da var. Bunu gösteremedim. Gördünüz. Şimdi ha, burada da bir tane ayı var. Bu kadar değil. Buradan çıkarken zaten kendisi buradan yapıyor animasyonu. Buradan böyle çıkınca diyor ki burada anahtar içeride değil sanırım, girişe yakın olmalı diyor. Yani buradan böyle döndüğünüzde burada. Sonra açabilirsiniz. Adı Skiya. Adı çok değişik. Hop. Heh, şimdi burada da bir tane var. Burada da fly diye bir şey. Hayır, burada olmaz. Burada olmaz dedim. Şimdi mi bulana? İşte burada. Tam şurada. Bulduk zaten. 77 altın toplamışız arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar burayı açmak için ne yapacağız söyleyeyim mi? Oyunu ilk başta bitireceğiz. Sonra Kar Vadisi'ndeki, yani bu dünyadaki tüm ayları, tüm altın ayları kurtaracağız. Sonracığıma kurtarınca da ne olacak söyleyeyim mi? Bir şey olacak.
Çıkış neydi? Unuttum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Altın orada mı kaldı? Şimdi oraya çıkmak için oradan çıkabiliyoruz zaten. İsterseniz hemen çıkalım. Şu hop yapamadım. Çok zor. Hop yapamadım. Ya buraya ne? Geri geliyor. Tamam. Şimdi buradan devam edelim. Buraya çıkmış mıydık? Buraya çıkmıştık ama altına almamıştık. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan boss'u mu yapsak? Yok. 3 tane daha kaldı. Bir altın yani 2. Bir de boss yani 1. Buradan kurt. Oyun bak. <laughs> Bu arada arkadaşlar yüklediyseniz hemen öğrenmişsinizdir. O yüzden çok söylemiyorum yani. Hayır. Ya. Neyse. Hop şöyle altına. Ne alamadım ya. Ya dursana. Hı. Tamam. Heh, oldu şimdi. Tamam dedim, öyle oldu, anlamadım. Aa, hemen 125 altına gelmişiz. Ay. Ha. Acaba hangisini kurtarmadık ya? Ha, doğru, şuradaki. Şurada da var demiştim ya size o. Şimdi buradan hayır. Altınları toplamak için böyle yapıyorum. Yoksa yani şuradan çıkarak oradan çıkarak atlarım. Yani çok durmuyor bakın. Böyle bu kadar duruyor. Tamam, şimdi burası sıkıntı. Aa, şimdi bizim buradaki asansörü etkinleştirdik. Altınları alıp geleceğim.
Al dostum. Hadi. Hayır. Hayır kaçırdım. Hayır kaçırdım. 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 Neyse. <laughs> Biraz sesim soluk gelebilir arkadaşlar. Çünkü şu neden? Boyun. Tamam 13. İnşallah burada da 13 tane vardır. Tamam. Ya. Hop. Şurada penguen var, ona bulaşmayacağım. Ay. Neyse oradan gitmeyelim. Oradan ölüyordum. Çok değişik bir gitme yaptım ha. Hayır. Şimdi buradakini kurtarmak için buradan böyle çıkabiliriz. 125, 126. Hoppa. Altın neredeydi? Heh, tamam. Ama bu kaldı. Size dediğim şu yani. Çıkıyorum, çıkıyorum. Buradan atlıyorum. Sonra buradan. Ben buradan tekrar çıkıyorum yani. Bunu da kurtardık. Flag adı. Şimdi şu evde yani bacadan gireyim ki ölmeyeyim. Ben şöyle bacadan gireyim. Frosty. Bir tane kaldı orada arkadaşlar. Canımı doldurmam lazım. O yüzden kalp toplayalım. Birincisi şurada. Merhaba dostum. Bulmacaları severim. Ağacından aşağı doğru uzanan odundan bir şey yaptım. Ne yaptın? Asansörü yaptı. Olabilir bu arada arkadaşlar. Buna ilk yaptığımda çok zor. Gel gel. Bir de şurada da var.
Şu anlık şu kadar emotumuz var. Benim diğer hesabımda çok fazla vardı. Diğer videoma 5 like daha atarsanız göstereceğim. Şimdi bakın bunu böyle duvara çarparak buradan kaçabilirsiniz. Ben bunu buldum. Aç hadi. Tamam. Kurtardım. Hop. Hadi. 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 Tamam. İyiyiz. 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 Hop hop hop. Hop hop. Vurmadım. Tamam, devam. Vur. Bir can. Bir can. Hızlandı işte bakın. Hop. Yavaşlatıcı da yani balda bile olurken nasıl? Vur. Uçtum orada. Ha. Bizim Beyran'ın kardeşi. Şunu gördüm, orada biri vardı. Mordu. Bu işte bir terslik var gibi. Her neyse, bu ayı kurtarmalı ve sonra bir Bimotep yani arı çölünü araştırmalıyız. Arı hanedanı orada başladı. Belki Behemet yani arı çölü piramidine cevaplar bulabiliriz. Evet, bulabiliriz. Ya o kadar dövdüm, uyuyor musun? Hop. <clears throat> Polaris. Şimdi 8'de 8 yaptık. 2'de 2, 150'de 127. Daha çok fazla altın var. Bakın şurada var mesela. Örnek. Neyse. Evet. Eve dönüyoruz şimdi. Aha, koca ev. Arkadaşlar şimdi koca ev çok iyidir. Koca ev için 10 içinde 10 like istiyorum. Şimdi tekrar bir kostüm açalım. Mağazayı aç bundan.
Büyük kulaklar. Keşke harcamasaydık da. Şunu alsaydık. Ama bunun yüzü yetmez ya. Devam. Bebek bezi çıktı. Hayır. Neyse. Bir de tam arkadaşlar. Bu bir de şu arcade'i göstereyim size. Göstermiş miydim hatırlamıyorum. O yüzden tekrar göstereceğim. Ama burada çok kötü oluyor grafik. Şuna baksanıza. Yarışma dünyası, arcade. Evet, şimdi ben kartonu yırtacağım. Şimdi burada B diyoruz. Ben önceden oynadığım için biliyorum. Şimdi bu da normal böyle arkadaşlar. Mesela buradan kırmızıya basılı tutarsak bu aşırı ben brother istiyorum. Hop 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 hop. Ve hep bununla başlatmıyor. Karaktere göre başlatılması farklı oluyor. Hop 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 hoppa. Tamam, şu aşağıdan vuralım. Ölüyor. Hadi hadi. Hadi aşağı in. Yes be. İşte böyle kazanınca altın veriyor. Dın dın dın. Şika. Hop kaçtım. Hop vur vur vur. Yeni karakterler açabiliyorsunuz. Mesela belki şimdi açacağım. Hah, açıyorum bakın. Böyle şarkı. Bu da DJ Peer. Bakın. Yani yeni karakter kazınca arka plan böyle oluyor yani. Bitiyor. Bakın. İsterseniz onu da göstereyim burada. Bir de golem var. Ama ben çözeceğim. Şimdi gücünü göstereyim. Şimdi havada olunca ve ateş topu at gibi bir şey atıyor. Tutturmak zor yani bildiğiniz. Orada hala devam ediyor vurmaya. Çok iyi. Oyun grafik güzel yapmışlar.
Neyse iyi. 85. Heh. Tamam, burası taş kağıt makas. Mesela bu bilmiyorum. <laughs> Bunlar taş kağıt makas. Şimdi ay şey dokundum. Onlar şu altta olacak diye diyorum. Heh, burada bakın. Böyle. Şimdi buradan aykırını gördüm. Açıkçası yok. Tamam, şimdi 116. Şimdi iki tane daha açabiliriz. Arkadaşlar bayağı para kastım. Hatta bu saatin doğru da gösterdim, biliyor muydunuz arkadaşlar? Mağazaya aç. İki tane şundan. Görünmez çıkar. Çok gereksiz. Aa, gözlük. Acaba göz gidecek mi ya? Göz gitmezse güzel olacak ama. Aa evet, takıldı. Çok güzel oldu böyle. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz da böyleydi. İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Bugün şurada gördüğünüz gibi koca evi açtık. İlk başta burada konuşmalar yapacak. Sonra geçiyorum. Bakın. Ondan sonra gireceğiz sizde. Burada da Kapitalus var. Yeni gösterdik. Böyle işte arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.